Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Roblox'ta umarım güzel geçer. Lütfen çok kasma olursa yani çünkü ya ne yapsa düzeltemiyorum. Ya Roblox'un kendi şeyini de ama olmuyor, düzeltemiyorum. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Yani sizin için FPS'i arttırdım diyeyim daha doğrusu. İşte bugün Roblox'ta sizlerle beraber Evade oynayacağız. Çok ani sarsılmalarda öyle biraz fazla sallarım ama işte ani dönmelerden kaçınmam lazım. Tam dediğim anda da maşallah direkt artış geldi. Onun dışında arkadaşlar ben evet diye en 100 levelim. 50.000 param var. 250 falan da herhalde görev puanı var. İşte oy herhalde konuşamıyorum ya. Önceki videoda daha streslidir de bu video daha iyi ya. Ama aklıma konuşacak bir şey gelmediği için aklıma. İşte bu video Evade oynayacağız sizinle beraber. Bir 6 tur falan atarız. Onu çıkarız. Belki 3 dakika, 3 çarpı 6 18. Ha bir de molalar var desek. Olur 20 olur. Video atacağım zaten. Hadi umarım. Dediğim gibi perk olarak yani kullandığım şey olarak dash var. Kullanma görüyorsunuz. B'ye basınca sol üstte. B'ye basınca atılım gerçekleştiriyor. Onun dışında ışık olarak F kullanıyorum. Ondan sonra pusula kullanıyorum da pusulayı siz genellikle görev olan haritalarda kullanırsanız sizin daha çok işinize yarar. Yani tavsiye almışım ama. Onun dışında da ışınlanma cihazını ama değiştireceğim bu aydan sonra. Siz görün diye almıştım. Şimdi ışınlanma cihazı arkadaşlar merak ediyorsunuz. Böyle iki tane portal açıyorsunuz ve diğer portalda böyle ışınlanabilirsiniz. Zaten basit bir mantığı var. Ama en sevdiğim detayı şu benim. Şunu güzel bir yere açabilsem ama ne kadar hızlı giriş yaparsam portala, bir dakika şöyle hızımı alayım şöyle. Pardon. Yanlış şeye bastım. Şöyle. Şöyle bakın ne kadar hızlı girersem o kadar momentumu korunuyor yani hızım kesilmiyor asla. Ben çok onu seviyorum. O konuşacak bir şey yok. Lav haritasında oynuyoruz. Zor maplerden biri.
Güzel ki şu an bir de hay Allah kimse ölmedi ya şans. Şanslı kız gibi. Şu etrafa bakın. İşte hayatımın güzel bir şey. Evde bir taş parçası var. Şanslı. Hayır. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Gel burada. Güzel. Umarım kasmıyordur. Çok kastı bir dakika. Suyumu kasmıyor gibi gözüküyor. İnşallah kasmıyor. Harita seçiyoruz. Şu haritayı hiç oynamadım ya. Şu haritayı oynamadım. Arkadaşlar inşallah kasmıyordur. Gerçekten. Kontrol ediyorum ama şu an iyi gözüküyor ya. Lütfen kasıyorsa kötü görmeyin. Önden geleni yaptım. Yani umarım tekrardan kasmıyordur. Kasıyorsa çok özür dilerim. Ya. İşte bir dileklerimizi sunalım bari. Kasıyorsa da affedin. Yani elimden geldiğince düzeltmeye çalışacağım. Ses problemini çözdüğümü düşünüyorum. Yine bakacağım ama. Ses problemini çözmüşümdür. Geçen videonun sesi duyulmuyordu oğlum. Hem benim sesim hem arkadaşımın sesi gelmiyordu zaten. Vızıltı geliyordu sadece. Yani, bu arada Minecraft videosunu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İstiyorsanız tabii. Ve o beğenmek sizin kendi düşüncenize kalmış. Beğendiyseniz ben de sizin beğendiğinizi görüyorum ve işte bölümün devamını yaptığım çıkıyor. Ama bugün nasip olmadı. Arkadaşım işi çıktı. Beraber sürekli öldüm. Bu nasıl mantık yani? Niye ben öldüm? Ve niye hiçbir şey gözükmüyor? Hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey görünmüyor. Çıkamıyorum, kaldım burada. <laughs> Hayır. Şöyle.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hoppa çok güzel. Kurtarın beni. Kurtarın beni, kurtarın beni. Kurtul artık. Güzel. Güzel lan. Kaldım. Evet. Ya. Burada çok iyi bir yer tutturmuşuz ya. Evet, güzel bu orada ya ben de. Valla aklıma çok konuşacak bir şey gelmiyor sonuçta. Evet yani ne konuşabilirim? Minecraft'ta çok konuşuyorum. İnşallah zamanla. Ha, bu arada size bir fikrimi de açıklamak isterim burada. Ha, İnsanlar da ölürken haber. Bence yani uzun video atmak daha mantıklı kısa video atmaya göre. Çünkü şimdi iner misin? Kanka ineceğim mi? Allah kal orada. Kanka, almayacağım oğlum seni, kalacaksın. Lan bin diyorum, bin diyorum. Allah. Olmadığı için. Sonra bak diyeceğim şey şuydu. Bence ben şunu anlamıyorum. Ya short videoları kısa olabilir. Bunu anlarım da yani. Bu short videoların kısa olması bana garip geliyor. 10 dakika mesela. 10 dakika çok kısa geliyor bana ya. 10 dakikada mesela sallıyor Minecraft bir ev bile yapamıyorsun. Kısa bir süre. Ondan videoları ben 20 dakika yayınlamaya çalışıyorum. 10 dakika daha çok sarıyor bana. Ben seviyorum ve gitgide videolardaki hataları düzeltmeye çalışacağım. Ses olsun, FPS olsun. Bunları düzeltmeye çalışacağım elimden geldiğince. Umarım, yani acemiyim şu an bu konuda. Eski videolarım vardı ama sildim. Çünkü neden? Ya, hoşlanmıyordum. Çok küçükken çekmeye başlamıştım. Ondan sildim.
Benim kanalımda umarım başarılarında yardımcı. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de bana bir öneriniz varsa YouTube'a yazabilirsiniz zaten. Diyorum. Bir de konudan konuya geçiyorum ama yine arkadaş eklemek isterseniz şeyden, Roblox'tan ben göstereyim. Oyun adı Mami, ne dedim buna, gerçek ad da oyuna hazır ol YT. Evet, eski kanalımın adıydı. Bunu yazarak beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Belki beraber oynarız. Bana fark etmez. Aynı şey, arkadaş isteği attığınızda da adınızı yazıp yoruma arkadaş eklediğinizi yazabilirsiniz ki çoğu kişi kabul etmiyor maalesef. Zaten hepsi dilenci oluyor bu oyunda, zengin olduğum için. Niye kekeliyorum sürekli? Ve biraz beynimi yakmaya başladı benim de, inşallah toparlanacağız. Gel tam yol açtım. İnsanlara yardım edeceğim, edemiyorum ki maalesef her yer falan bağlanmadığı için daha doğrusu. Geniş açı al. Çok güzel zıpladım yani, iyi yaptım. Ah. Sorun değil diyecektim. Kaç. Kaç kaç. Bir. Hop iki. Hop. Ha bir de bu oynamak istediğim Roblox oynadığını öneri kısmını yazabilirsin. Öneri dediğim de yani toplulukta bazen açacağım. Oynamamı istediğiniz oyunlar. Sırada da öldü. Siz de yazarsınız oynarım çoğu. Oynamaya çalışırım. Ben yani arkadaşım olduğunda Minecraft olmadığında Roblox çekeceğim. Bu genel bir şey. Bugün Evade'le başladık. Belki beğenirseniz daha yine Evade var. Bir de şunu da söyleyeyim. Ben beğenmeyi görüntülere çok bağlamıyorum. Tabii yine çok 1000 falan izlenirse evet yaparım kesinlikle. Ama beğeniniz benim için daha önemli. Yani devamlı gelmesini istiyorsanız beğeni atarsanız daha önemli. Beğeni ben daha çok takıyorum.
Yani mesela ama beynimde şöyle bir şey var. Yani mesela 100 kişi izlemiş video, bir kişi beğenmişse onu çekmem. Ama 50 kişi izlemişse, 2 kişi beğenmişse çekerim. Neden? Çünkü 25 kişi izleyip beğenmiş videoyu. Ondan çekiyorum. Ben bu arada çekeme değilim. Videolanmadı nedendir bilmiyorum. Çıkartta yok çünkü. Nasıl perkleri kullanalım. Bu arada karakterinde şöyle bakmak istersin. Sen bakacak ne var ondan. <coughs> Ya buraya giremez ama. Ben kaldım burada ama. Hayır. Gerçi bu ne yapacağım? Burada kimse öldüremez. Sıkılmanızı istemiyorum. Çıkmaya çalışayım diyecektim. Çıkamıyorum. Hayır. Ben düşüyorum. Oğlum öleceğim. Hayır. Döngüye girdim. Kaldım burada. Çıkamıyorum lan. Çıktım abi. Öyle şükür. Salın beni çıkayım ne olur. Salın artık nereye. Neyse bu maç böyle geçmeyecek. Ben buraya atlayayım en iyisi. Yenilip yenilmediğimi size skor tablosunda paylaşırım. Her efendim. Evet arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi öldüm. Nasıl öldüm? Evet, çok saçma bir şekilde duvarın içinden öldürdü. Gördüğünüz Ama en çok yaşayan da benim. Bunu da çekmek istedim. Neyse. Şimdi bu videonun özetini yapmak gerekirse bu videoyu arkadaşım yok diye Minecraft oynayamayacağım için, yani tek başıma sarmayacağı için, onun gibi hileyi sevmeyen biriyle oynayamayacağım için ondan dolayı geçtim yani. Şimdi dedim, ya belki yarın da iş olur, o zaman da Roblox çekerim tabii ki. Ne çekelim sizin elinize işte. Kısacası bu videoyu arkadaşım yok diye çektim. Bu birincisi. İkincisi sizin fikirlerinizi almak için çektim. Ne oynamak için, ya ne oynamamı önerirsiniz? Roblox olsun, Minecraft olsun ya da onun dışında sunucu, Minecraft sunucuları olsun ya da işte bildiğiniz Steam oyunları varsa onları oynamak için çektim. Ya kısacası bunları oynamak için çektim. Bir de şöyle bir şey de anlatacağım size. O like'larınız benim için gerçekten önemli. YouTube için değil, benim için. Neden? Çünkü sizin sevdiğiniz içerikleri anlayıp onları çekmeye devam etmek için önemli. Ama like atarsanız, severseniz tabii ki, sevmezseniz atmayabilirsiniz tabii ki. Dislike de atabilirsiniz. Sizin elinizde olan bir şey. Beğenirseniz like atabilirsiniz. Eğer kanalıma destek olmak isterseniz abone de olabilirsiniz. Çok mutlu olurum yani olursanız. Abone dilenmek istemiyorum. Ya beğenirseniz abone olabilirsiniz. <coughs> Bir de videolardan daha kısa sürede haberdar olmak için bildirimleri ekleyebilirsiniz. Bildirimleri eklerseniz ne olur? Attığım videolardan daha hızlı haberdar olur. Zaten günde bir video atmaya çalışacağım. Short şu anda aklıma bir şey gelmediği için atmıyorum. Ama videoları atmaya devam edeceğim. Ha. Bak ben olmayayım yine çekeceğim. <laughs> Yani o derece. Çünkü kanalım daha küçük olduğu için video çekmeye özen gösteriyorum. Öyle bir sırada. İşte kısacası bunu haberdar etmek için çektim. Size görüşürüz. Son tura gidelim ya, evet. Son turda oynayalım, sonra gidiyorum. Ve vedalaşacağız arkadaşlar. Son elimizde birlikteyiz şu anda. Başlayalım o zaman. Geçelim. Hayır ya. <laughs> Arabayı çaldı ya. Bir şoför yazsın. Çok iyi. Şoförlük. Drift gelir mi oradan? Yani sıkıntı.
İnşallah adam gelmiş. Sıkıntı yok arkadaşlar, her şey. Son elimiz bu arada. Bu elden sonra yapacağım. Yapacak bir şey yok. Bir de ölüyorum şu anda. Ben de bakayım arkama. Evet, gelmesini istiyorsun. Tekrardan. Hayır. Hayır. Portal yok. Portal yok. Portal. Hadi bay bay. Hayır. Neyse. Bugünlük böyle olsun arkadaşlar. Bu videodan önce de bir çektim ama onu kayıt almadığı için mecburen gerçekten enerjim az olabilir. Bundan kusura bakmayın. Nereden atıyorum. Ve çok iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. <laughs> Geldi başkandan da hatıra olsun.